Artık bilmem.
Bir görüntülü soru alalım.
Hı hı.
Arzu Onart. Bakalım ne soruyor?
Tamam, merak ettim. Nerede?
Evet.
Betûl Mardin, daha da üzerine söylenecek herhangi bir söz yok diye düşünüyorum.
Ama
Seneler evvel İzmir'de bir firmanın e, açılış töreni etkinlik yönetimi için ekibiyle birlikte buradaydı. Ben de o vesileyle kendisiyle tanışma şansına sahip oldum ve o gün bugündür de görüşürüz. Özellikle İstanbul seyahatlerinde e, kendisinin o keyifli sohbetini paylaşabilmek adına sık sık imkan yaratmaya ve fırsat e, oluşturmaya çalışırım. Bunca yaşanmışlığa ve tecrübeye rağmen hala e, gençliğini ve o enerjisini nasıl muhafaza ediyor merak ediyorum. Ve bir de gerek mesleki anlamda gerekse yaşamı süresince şunu da yapmalıydım, ah keşke şunu da yapsaydım, yapmış olmalıydım e, dediği herhangi bir şey var mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Ve İzmir'den e, sonsuz sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum kendisine.
çok şeker. Çok şeker.
Evet Betül Hanım.
Şimdi soruları bir hatırlayalım ama.
Şunu da yapsaydım dediğiniz bir şey var mı?
Ha. Şey, e, benim bir çocukken çok dövüldüğüm için çok dövdüler beni. <laughs> Hakikaten. Buramda kemik var.
Evet.
Cetvelle. Cetveli böyle böyle vururlardı. Konuşamıyorum ya. Ee, o zamandan beynimde bir merkez bozulmuş. Bazı şeyleri yapamıyorum. Otomobil kullanamıyorum.
Ne gibi? Öyle mi?
Ee, bence interneti de kullanamamam ondan. Kullanamıyorum birçok şeyi. Yapamıyorum. Ee, Londra'dayken tedavideydim. Gene kalçam için. Ee, bir şeyden de ders almak istedim. Şoförden. Resmi böyle bir okuldan. Gidiyorum, geliyorum falan. Adam anlatıyor, anlatıyor. Yapamıyorum. Girdim içeri, asabım bozuk. Adam şey yapıyor, jimnastik yaptırıyor bana falan. Birisi geldi, bir şeyler söyledi kulağına. Döndü dedi ki, siz Mardin nasıl söyleyeceğim bilmiyorum bunu dedi. Siz dedi araba kullanamazsınız dedi. Birçok şey var yapamazsınız dedi. Niye? Sizin dedi bir şey olmuş dedi çocukken, dövmüşler sizi dedi. Beyninizde merkez bozuk.
Ne kadar ilginç. İlk kez böyle bir şey duyuyorum.
Yani onu bilin. Çocukları dövmemek lazım. Yani döverken acaba diyorum başıma mı vurdular? Hatırlamıyorum ki. O kadar çok döverlerdi beni.
Başka ne sordu?
Bir şey daha.
Bu yaşam enerjinizi nereden buluyorsunuz?
Ha, o işte.
Birçok izleyicimiz de aynı şeyi soruyor. Siz hiç emekli olmayı düşünüyor musunuz mesela?
Ha ne kadar. Ay Allah korusun. Ne yaparım ben? Geçen gün düşündüm onu biliyor musun? Hastalandım, sesim kesildi. Altı gün evdeyim, konuşamıyorum. Beni konuşamıyorum düşün. Telefonla falan bir şeyler yapıyorum.